F D altılarda hep beş yüz elli altı yüz binli fiyatlar görüyorum ve ısrarla söylüyorum ki bu bütçelerde hani F D altı alacağınıza Egea'ları bakın, bence daha iyi. Şimdi bu arabaya dört yüz doksan bin lira fiyat yazılmış. yirmi iki bin lira ağır olmamak kaydıyla hasar kaydı var. Yani parça parça geçmiş dönemli. Arabada motor kaputunda lokal boya var. üç parça değişen, değişenler şey bagaj kapağı, kapı gibi değişenler. Ee, böyle bir durumu var. Otomatik şanzıman iki yüz elli iki bin kilometrede iki bin yedi model. Ee, burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Satan abilere sorduğumda en son sizi ne kurtarır diye söyledik, sorduğumda dört yüz altmış bin lira dediler. Şimdi onlar beni duyuyorlar muhtemelen. Kavgayla, hırla, gürle dört yüz elliye bırakırlar mı, bırakmazlar mı?
Bırakırız.
Vallahi en son bırakırız dediler. Helal olsun.
Evleneceğimiz için bırakırız.
dört Ha?
Evleneceğimiz için.
Ha. <laughs> Ay, satan abi diyor ki evleneceğimiz için bırakırız diyorlar. Şimdi hep F D altıları eleştiriyorum. Şey olarak, fiyat olarak eleştiriyorum.
Biraderim düğünü için.
Ama bu bütçelerde F D altı denk geldiği zaman e, bence değerlendirilebilir. Çünkü eski kasalarına bile, E S kasalara bile daha yüksek fiyatlar görüyorum. E, F D altı da e, bu şekilde arkadaşlar.